Merhaba arkadaşlar, konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hatırlarsak eğer Erzurum Kongresi ve bölgesel diğer ufak çaptaki kongrelerden bahsetmiştik. Şimdi ise e, Sivas Kongresi ile başlıyoruz. Sivas Kongresi hatırlarsak eğer Amasya Genelgesi'nde toplanma kararı alınmıştı. Her bölgeden üçer delege Milli Müdafaa Cemiyetlerinin güvenini kazanmış üçer delege yani vekil, temsilci Sivas'a yollanacaktı. Sivas Kongresi dört ila on bir Eylül arasında otuz sekiz tane delegenin katılımı ile toplandı. Neden delege yani vekil miktarı bu kadar az diye düşünürsek eğer, bunda kuşkusuz ki İstanbul hükümetinin ve İtilaf devletlerinin engellemeleri var. İstanbul hükümeti arkadaşlar kongreyi basacağını duyuruyor. İşte Fransızlar Sivas'ı işgal edeceğini duyuruyor. Tabi bu da insanlarda endişeye, korkuya sebep oluyor ve bazıları Sivas'a ulaşamıyor arkadaşlar. Yine Sivas Kongresi'ni engellemek için İstanbul hükümeti Elazığ valisi ya da bazı kaynaklarda bu bakın Harput valisi olarak geçer. Harput Elazığ'ın eski ismidir. Harput valisi Ali Galip'i görevlendirdi. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının tutuklanması emrini verdiler arkadaşlar. Ancak e, yine de engel olamadılar bu kongreye. Sonuçta Sivas Kongresi toplandı. Sivas Kongresi'nde İstanbul hükümeti ve itilaflar dışında sıkıntı başka nerede yaşandı dersek kongrenin başkanlığı konusunda yaşanmıştır. Hatırlayalım, Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti dediğimiz bir heyet toplanmıştı ve bu heyetin başkanlığına Mustafa Kemal getirildi. Sivas Kongresi'nin başkanlığına da Mustafa Kemal geleceği vakitte bazı tartışmalar çıkıyor. Hem temsil heyetinin hem de kongre başkanlığının yapamayacağını söyleyenler çıkıyor. Ancak arkadaşlar üç üyenin muhalefetine karşı yine de Mustafa Kemal kongrenin başkanı seçildi. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Kongresi Sivas Kongresi Sivas Lisesi'nde toplanmıştır. Kongrenin başkanı Mustafa Kemal'dir. Arkadaşlar alınan kararlar: birincisi, Erzurum Kongresi kararları onaylandı. Bakın, ulusal bir kongrede Erzurum'un kararlarının onaylanması da zaten onu ulusal yapar. Hatırlayalım, Erzurum Kongresi bölgesel kurtuluşu sağlamak için toplanan bir kongreyken çıkan kararlar ne olmuştu? Ulusal olmuştu ve yine başka ulusal amaçla toplanan bir kongrede bu kararlar kabul edilmiştir. Bu birinci. İkincisi, biz Erzurum'da sadece doğudaki cemiyetleri birleştirmiştik. Ancak burada bütün cemiyetler tek çatı altında toplandı. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti olaraktan e, buradaki amaç ulusal hareketin tek bir merkezden yönetilmesidir gençlik. Yine arkadaşlar bir diğer maddeye bakarsak, alınan karara bakarsak manda ve himaye. Erzurum Kongresi'nde İngiliz mandaterliğini savunanlar vardı. Bu kongrede ise Amerikan mandaterliğini savunanlar olacaktır arkadaşlar.
Ancak e, Mustafa Kemal'in de bu manda ve himayeyi savunanlarla konuşmaları sonucunda manda ve himaye reddedildi. Bakın son kez reddedildi. Manda ve himayenin ilk reddedildiği yer Erzurum Kongresi. Son kez reddedildiği yer ise Sivas Kongresi olacaktır. Yine Erzurum Kongresi'nde bir temsil heyeti oluşturulmuştu. Temsil heyetinin başkanı Mustafa Kemal'di ve temsil heyeti bütün e, temsil heyeti Doğu'yu temsil eder diye bir karar alınmıştı. Ancak Sivas Kongresi'nde temsil heyetinin sayısı arttırılıyor. on beş, bazı kaynaklar on altı der, on altıya çıkartılıyor ve temsil heyeti bakın sadece Doğu'yu değil, yurdun bütününü temsil eder hale gelmiştir. Bu da bir diğer önemli bilgi. Yine arkadaşlar bu kongrede Kuvayi Milliye Birlikleri birleştirildi. Hatta temsil heyeti Batı Cephesi Umum yani genel Kuvayi Milliye Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa'yı atadı. E bir devlette atamaları kim yapar? Hükümet yapar. Bu da temsil heyetinin aynı bir hükümet gibi davrandığını gösterir. Daha önceki tarihlerde birçok e, Ö S Y M sınavında bununla ilgili soru gelmiştir. Unutmayalım. Temsil heyeti Sivas Kongresi'nde Ali Fuat Paşa'yı Batı cephesine komutan olarak atamış ve hükümet gibi davranmıştır. Yani hükümetin elinde hangi güç bulunur? Yürütme gücünü kullandı. Alınan kararları halka duyurabilmek için bir gazete çıkartıldı. Kurtuluş Savaşı yıllarının ilk gazetesi İrade-i Milliye çıkartıldı. Kongre kararlarının özünde milli hakimiyet ve milli irade vardır arkadaşlar. Kongre on bir Eylül'de bitti. on bir Eylül'de gençler e, temsil heyeti padişaha, İstanbul hükümetine bir telgraf çekiyor ve diyor ki adil bir hükümet kuruluncaya kadar İstanbul'la hiçbir ilişkide bulunmayacağını belirtiyor. on iki Eylül'de Mustafa Kemal kongre kararlarını komutan ve valilere bildiriyor ve Damat Ferit'in hükümetten alınıncaya kadar, yani Damat Ferit'in kurmuş olduğu İstanbul hükümeti e, görevden alınıncaya kadar hiçbir şekilde haberleşme dahil e, hiçbir ilişkinin kurulmayacağı söyleniyor. Artı İstanbul hükümeti Anadolu'ya bir vali komutan atarsa onun da geri göndereceğini duyuruyor Mustafa Kemal. Bu gelişmeler sonucunda otuz Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etti. Kimden ötürü? Temsil heyetinden ötürü. O zaman temsil heyeti hükümeti istifa ettirerek arkadaşlar İstanbul hükümetine karşı bir başarı kazandı mı? Evet. Bakın Damat Ferit'in hükümeti, e, hükümetinin düşürülmesi temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı kazandığı siyasi ilk başarıdır. Kazandığı ilk başarıdır. Unutmayınız. E, hükümet düştü. Yerine yeni bir hükümet kurulması lazım. Padişah Vahdettin arkadaşlar hükümeti kurma görevini milli mücadelecilerle hmm, Uzlaşabilecek, onlara daha ılımlı bir şekilde yaklaşabilecek olan Ali Rıza Paşa'ya verdi. Hatta ben bu Ali Rıza Paşa'yı ne diyorum, derslerde duymuşsunuzdur. Aman tadımız kaçmasın Ali Rıza Paşa diye adlandırıyorum. Çünkü milli mücadelecilerle dediğimiz gibi e, ılımlı yaklaşacak, onlarla e, uzlaşabilecek olan bir paşadır kendisi. Şimdi Amasya görüşmelerine geçmeden önce bir diğer konumuz var. General Harbord raporu. Ben bunu size bir yerde bahsetmiştim. Hemen hatırlayalım. Nerede bahsettim? Amiral Bristol raporunu işlerken bahsetmiştik. Amiral Bristol raporu neydi? A B D'li bir heyet gönderiliyordu. Yunanlılarla ilgili İzmir ve çevresinde yaptıklarını araştırmak için. Ve Amiral Bristol raporunda ne demişti arkadaşlar? Yunanlılar bölgede bir katliam yapmış. Bölgede Türk nüfusu daha fazladır. Yani bizi destekleyen, milli mücadelemizin haklılığını destekleyen bir belgedir bu. Bunun bir de Doğu versiyonu var demiştim o zaman anlatırken. General Harbord raporu arkadaşlar. Yine A B D'li bir kişiden bahsediyoruz. Hani şu az önce Sivas Kongresi'nde Amerikan mandaterliği muhabbeti geçti ya, onunla alakalıdır. A B D Anadolu ve Kafkasya'da Amerikan mandası altına alınması düşünülen bölgelerde inceleme yapması için General Harbord ve heyetini gönderdi. General Harbord gidiyor arkadaşlar, incelemelerini yapıyor ve hiç de itilafların hoşlanacağı şeyleri söylemiyor. bir. Ermenilerin katledildikleri iddiaları yalandır. iki. Anadolu A B D için gerekli kaynaklara sahip değildir. üç. İşgale karşı mücadele edenler kesin kararlıdırlar. Canlar unutmayınız, General Harbord raporu benim milli mücadele dönemimde uluslararası alanda haklılığımı kanıtlayan bir diğer belgedir. Şimdi dedik ki Ali Rıza Paşa hükümeti kurdu. İstanbul hükümetinin başına Ali Rıza Paşa geçti. Ee, Mustafa Kemal Ali Rıza Paşa hükümeti kurunca ona bir telgraf gönderiyor. Bir nevi kutlama telgrafı ve ondan bazı isteklerde bulunuyor. Bizim Erzurum ve Sivas'ta ilan ettiğimiz kararlara saygı gösterin ve meclis toplanıncaya kadar ulusun kaderiyle ilgili konularda karar almayınız. Hani meclis mebusanın biz toplanmasını istedik ya Erzurum'da, ondan bahsediyor burada. Yazışmalar sonucunda arkadaşlar ortak paydada buluşalım deniyor. İstanbul hükümeti ve temsil heyeti Amasya'da görüşecektir. yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yapılan görüşmelerde İstanbul hükümeti, yani buradan kasıt Ali Rıza Paşa'nın kurduğu hükümet. O hükümeti temsilen gelen kişi Bahriye Nazırı Salih Paşa. Temsil heyetini temsilen giden kişi ise Mustafa Kemal olacaktır. Arkadaşlar Amasya görüşmelerinde iki heyet arasında beş protokol imzalanmıştır. E, bu protokolleri ben e, burada anlatmayacağım. Kitabınızdan bakarsınız. E, protokollerle ilgili şunu bilin. beş protokol imzalanıyor. E, Salih Paşa bu protokolleri İstanbul hükümetine kesin bir şekilde kabul ettireceğini bildiriyor. Hatta kabul etmezlerse ben görevimden istifa ederim diyor. Ancak imzalanan protokollerden sadece şu kabul ediliyor arkadaşlar. E, Meclis-i Mebusan toplanacak. Ama İstanbul'da toplanacak diye kabul ediliyor. Halbuki biz milli mücadeleciler arkadaşlar Meclis-i Mebusan'ın İstanbul dışında bir bölgede, güvenli bir bölgede toplanmasını istiyoruz. Hani itilafların baskısı altında olmadan özgür bir bölgede insanlar fikirlerini belirtsin istiyoruz. Ancak İstanbul hükümeti e, bunu kabul etmiyor. Kendi otoritesini e, yok saymamak için bunu kabul etmeyecektir. Meclis-i Mebusan'ı açacağız. Ancak toplantı yine her zaman olduğu gibi İstanbul'da olacaktır diye bize bildirdi. Amasya görüşmeleriyle ilgili en önemli sonuç nedir dersek, Amasya görüşmeleriyle İstanbul hükümeti iki tarafta arkadaşlar heyete temsilci yolladı mı? Yolladı. Bu şunun göstergesi. Amasya görüşmeleriyle İstanbul hükümeti bizim varlığımızı, yani temsil heyetinin varlığını hukuken tanımıştır. Unutmayalım, İstanbul hükümeti Amasya görüşmeleriyle temsil heyetinin varlığını hukuken tanıdı arkadaşlar. Şimdi İstanbul'da bir meclisin toplanacağı kararlaştırıldı. Hani bu bildirildi bize. Ee, tabii ki biz bunu istemesek de kabul etmek durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum var. Bizim merkezimiz en son Sivas'taydı hatırlarsak. Yani bizim kurduğumuz temsil heyeti Sivas'taydı ve İstanbul'da olabilecek e, gelişmeleri takip edebilecek ulaşım, iletişim yollarına sahip değildik. O yüzden temsil heyetini farklı bir noktaya taşıma fikri gündeme geliyor. İlk başta Eskişehir diye düşünülürken sonradan arkadaşlar Ankara olarak bu durum değiştiriliyor. Burada Mustafa Kemal e, meclise gitmeden önce milletvekilleriyle bir toplantı yapacak. Peki neden temsil heyetini Ankara'ya taşıdılar? Birincisi arkadaşlar, o dönemde Ankara Anadolu'nun merkezinde, işgal edilmemiş, halkı milli mücadeleye destek veriyor. İkincisi İstanbul'a yakın. Çok rahat bir şekilde Meclis-i Mebusan'ın hareketleri takip edilebilir burada. E, Batı cephesine yakın, ilerisini de düşünmekteyiz ve hem ulaşım hem de haberleşme olanakları geniş. Yani telgrafhanelere sahip, demir yoluna sahiptir.
Temsil heyeti Ankara'ya geldikten sonra bir gazete çıkartıyor. Hemen hatırlayalım. Sivas Kongresi'nde biz İrade-i Milliye gazetesini çıkarmaya başladık. Ankara'da ise arkadaşlar Hakimiyeti Milliye gazetesi çıkartılacak ve Anadolu Ajansı kurulacaktır. Hani haberlerde A A diye bir amblem görürsünüz haberlerin bazılarında. İşte ondan bahsediyoruz. Anadolu Ajansı bu dönemde kurulmuş olan bir kuruluştur. Amacı alınacak kararları halka açıklamaktır. Şimdi Mebusan Meclisi toplanacak arkadaşlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanacak. Tamam, hep biz kendi açımızdan ve İstanbul açısından baktık. Bir de İtilaf Devletleri ne diyor bu işe? Ondan konuşalım. Arkadaşlar İtilaf Devletleri hiçbir şekilde meclisin çalışmalarına karışmıyor. Meclisin toplanmasına karışmıyor. Çok rahat bir şekilde seçimlerin yapılmasına izin veriyor arkadaşlar. Bunun sebebi, şimdi bir kere hatırlayalım, on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İtilaf Devletleri İstanbul'a gelmedi mi? Geldi. Resmi bir işgal olmasa bile fiiliyatta İstanbul işgal edilmiş gibi bir durumda. Her taraf İtilaf Devleti'yle dolu. İtilaflar şunu düşünüyor. Böyle baskı altında bir şehirde bize karşı bir karar alamazlar diye düşünüyor İtilaf Devletleri. Artı bir de şu var. E, milli mücadele ile ilgili bir karar alamayacaklar ya, bu da Mustafa Kemal'in Anadolu'daki otoritesini düşürecek. Milli mücadelenin kuvvetini yitirmesine sebep olacak diye düşünüyorlar. Ama ne der bir Türk atasözü? Ummadık taş baş yarar arkadaşlar. Seçimler yapılıyor. Hatta Mustafa Kemal de Erzurum milletvekili olarak seçiliyor. Ancak kendisi katılmıyor. Ee, şeye, ya tabii meclisi mebusana katılmıyor. İstanbul'a gitmiyor. İstanbul'a giden milli mücadeleci meclis üyelerinden bazı şeyler istiyor. Birincisi, Mustafa Kemal diyor ki arkadaşlar, mecliste bir müdafaa hukuk grubu oluşturun. Bunu neden istiyor? Bunun sebebi şudur gençlik. Mecliste bir çoğunluk, bir grup oluşturulursa vatanın geleceği ile ilgili alınacak kararlarda e, daha ön planda olabiliriz. Daha çabuk istediğimiz kararları aldırabiliriz. Hani grup oluşturması bu yüzden. İkincisi, kendisi katılmıyor meclise, beni gıyaben meclis başkanı seçtirin diyor. Şimdi Mustafa Kemal, e, ben bunu derste işlerken bazı arkadaşlara soruyorum. Sizce niçin meclis başkanı olmak istemiştir diye. Şöyle diyorlar. Hocam hani Mustafa Kemal hakkında tutuklama kararı var ya, onu kaldırtmak istiyor filan diyenler var. Çıkarcı gibi <laughs> yaklaşıyorlar ama olay şudur gençlik. Bakın meclis başkanı günümüzde de bu yetkiye sahip. Mustafa Kemal'in mantığında şu var. Meclis başkanı olmak istiyor çünkü İstanbul'da toplanan meclisin başına bir şey geleceğinden emin. Meclise zarar verileceğinden emin ve eğer meclise bir zarar gelirse Başkan olarak meclisi istediği yerde toplayabilme hakkına sahip. Günümüzde meclis başkanı da bu yetkiye sahiptir. Meclis, yani şu anki Türkiye Büyük Millet Meclisi biliyorsunuz yazın bir üç aylık tatile çıkar. Olağanüstü bir halde toplanır. O toplantıya çağırabilecek yetki sahiplerinden biri meclis başkanıdır. Meclis başkanı isterse tatilde meclisi toplantıya çağırabilir acil bir durumda. İşte Mustafa Kemal de bunu düşünüyor. Yine ileri görüşlülüğü burada ön plana çıkıyor. Yine Mustafa Kemal meclise gidecek arkadaşlardan diyor ki Erzurum'da, Sivas'ta aldığımız kararları meclisin onayından geçirin, yasallaştırın. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide meclis açıldı. Peki Mustafa Kemal meclis başkanı seçtirebildi mi? Hayır arkadaşlar, Mustafa Kemal yerine Reşat Hikmet Bey diye birisi meclis başkanı seçildi. Peki Mustafa Kemal'in ikinci isteğine gelelim. Müdafaa-i hukuk grubu oluşturun demişlerdi. Ancak müdafaa-i hukuk grubu yerine Felahı Vatan diye başka bir grup oluşturuldu. Yani bu da olmadı. Ama üçüncü isteği Erzurum ve Sivas Kongresi'nin kararları onaylandı. Ne adıyla? Milli Ant. yirmi sekiz Ocak bizim tarihimiz için çok önemlidir. Misak-ı Milli'nin Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edildiği gündür arkadaşlar. Bakın Misak-ı Milli çok önemli. Lütfen iyi bir şekilde dinleyelim. Milli andımız, sınırlarımızdır gençlik Misak-ı Milli. Birinci maddesi birazcık uzun ama ben parça parça anlatacağım, toparlayacağım en sonunda. Misak-ı Milli'nin birinci maddesi ne diyor bakalım. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Ateşkesi imzalandığı zaman düşman ordularının işgali altında bulunan ve çoğunluğu Arap olan yerlerin kaderi. Hani Araplar Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle beraber savaşmışlardı ya, daha sonra işgal edildiler. Diyor ki Arap olan bölgelerin kaderi bölge halkının serbestçe vereceği karara bağlı olacaktır. Yani Arapların bulunduğu yerlerde serbest bir seçim yapılsın. Araplar kime bağlı kalmak istiyorsa öyle belirtirsin. Ben neye dayandırdım bunu? Wilson ilkelerine. Yine arkadaşlar ateşkesin çizdiği sınırların tamamı hiçbir şekilde parçalanmaz bir bütündür. Biz bunu nerede kullanmıştık? Erzurum'un ilk maddesi şu değil miydi? Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bakın Erzurum'da aldığım kararı şurada meclis onayından geçirmişim ben. Bu önemli bir olaydır gençlik. Yani şu birinci maddede ülkemin sınırlarının otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizdeki ateşkese göre çizileceğini söylüyorum. Ve bu çizilen sınırlar parçalanmaz bir bütündür diyor. Yani ben Mondros'un imzalanmasından sonra yapılan bütün işgallere karşı çıktım. Hatırlayın, Mondros imzalandı dört gün sonra üç Kasım'da ilk neresi işgal edildi? Musul.
Ve biz Musul'u almak için çok uğraştık gençlik. Neden? Çünkü benim milli sınırlarım içinde yer alıyor. Misak-ı Milli'nin birinci maddesi bu. Ben bu maddede hem Wilson ilkelerine dayandırıyorum aldığım kararı hem de Erzurum ve Sivas kongrelerine. İkinci madde daha kısa. Ana vatanı kendi istekleriyle katılmış olan Elviye-i Selase üç il neresiydi? Kars, Ardahan, Artvin ya da Batum'da diyebiliriz arkadaşlar. Gerekirse e, tekrardan bölge halkı bir oylama yapılabilir. Bakın yine Wilson'a dayandırıyorum. Çünkü ben burada Türk nüfusunun çok fazla olduğuna eminim. Hani Wilson diyordu ya Osmanlı topraklarında Türklerin fazla olduğu bölgelerde Türklere hak verilecek diye. O maddeden bahsediyoruz. Bir diğer madde Batı Trakya ile ilgili. Batı Trakya'dan kastımız şu an e, bizde bulunan kısım Doğu Trakya'dır. Ondan sonraki kesim gençlik. Batı Trakya'nın durumu halkın özgürce katılacağı halk oylaması ile belirlenmeli. Bakın yine Wilson'a göre hareket ediyoruz. İstanbul şehri ve Marmara'nın güvenliği her türlü tehlikeden uzak kalmalıdır. Bu esas saklı kalmak koşulu ile boğazların dünya ticaretine açılması hakkında bizimle diğer bütün devletlerin oy birliği ile vereceği karar geçerlidir. Biz İstanbul'un ve Boğazların, Marmara'nın güvenliği sağlansın. Ondan sonra oturup devletlerle, bu güvenlik sağlandı ya, devletlerle bu konu hakkında konuşup boğazlarla ilgili karar vereceğiz diyoruz. Bir diğer madde, denemelerde çok çıkar karşımıza, azınlıklarla ilgili. Azınlıkların hakkı komşu ülkelerdeki Türk ve Müslüman halklara tanınan haklar kadar olacaktır. Yani misal, aklıma ilk Yunanistan geldi. Yunanistan'da yaşayan bir Türk ve Müslümana sen ne kadar hak veriyorsan Yunanistan, ben de benim ülkemde yaşayan bir Rum vatandaşına aynı hakkı vereceğim. Çünkü benim senden bir farkım yok. Senle ben eşit devletleriz. Bakın bu maddede devletler arası eşitlik ilkesi ön planda. Artı Osmanlı Devleti'nin e, hatalarından, yani sıkıntılarından biri sürekli azınlıkları bahane ederek Avrupalılar Osmanlı'nın iç işlerine karışmıyor muydu? Karışıyordu. Heh, hadi bakalım şimdi karışsınlar. Amacım benim azınlık haklarını bahane ederek iç işlerime karışılmasını engellemektir. Bence gayet iyi anlaşıldı bu madde. Bir diğer maddemize geçersek, misaki pardon milli ve iktisadi gelişmemizi sağlamak amacıyla tam serbestlik ve istiklalin sağlanması, bak iktisadi ekonomik gelişmemizi sağlamak amacıyla istiklal sağlansın diyor. Yani bağımsızlık. Benim ekonomik bağımsızlığımı ver diyor. Bunun sağlanması kaydıyla siyasi, adli, mali gelişmemizi engel olan sınırlanmalar kaldırılmalıdır deniyor.
Borçlarımızın ödeme şartları da bu esaslara ters düşmemeli. Kastettiği borçlar Duyun Umumiye. Yani arkadaşlar burada biz kapitülasyonlara karşı çıktık. Artı Duyun Umumiye Teşkilatı'nın kapatılmasını istedik. Tabii ki itilaf devletlerinin bu hiç hoşuna gitmeyecek. Ben diyorum kardeş diyorum sen bana bir bağımsızlığını ver ekonomik yönde ben borcumu öderim. Borcumu öderim. Ama Duyun Umumiye benim ekonomik bağımsızlığımın önündeki en büyük engel teşkil eden kurumlardan biri. Sen bunu kapat önce. Artı kapitülasyonları kaldır. Ben borcumu ödeyeceğim. Borç yiğidin kamçısı diyoruz. Şimdi Misak-ı Milli'nin önemine bakalım. Birincisi ulusal sınırlarımız belirlendi arkadaşlar. Ulusal bağımsızlıktan taviz vermeyeceğimiz gayet açık bir şekilde burada belirtiliyor. E Erzurum'da, Sivas'ta aldığım kararları onayladı. Halkın meclisi onayladı. Yani yasallaştı. Kapitülasyonlara karşı çıkıldı. Yine unutmayalım. Milli mücadelenin siyasi programı olan Misak-ı Milli ile Türk milletinin kabul edeceği barış şartları belirtildi. Hangi barıştan bahsediyoruz? Hatırlayın, biz daha Birinci Dünya Savaşı sonrası bir barış antlaşması yapmadık. O barış antlaşmasının şartlarını belirlemeye çalışıyoruz. Daha Sevr Antlaşması onaylanmadı, imzalanmadı çünkü. Onun önceki döneminden bahsediyoruz şu anda. Benim e, kastettiğim barış şartlarından e, amaç bu. Peki ben Misak-ı Milli'yi ilan ettim de arkadaşlar. İtilaf devletleri ne yaptı? Bundan hiç ama hiç hoşlanmadılar. İtilaf devletleri tabii ki de Misak-ı Milli'yi kendilerine aykırı buldular ve hükümete baskı yaptılar. Dediler ki Ali Rıza Paşa'ya bir an önce meclis bu kararı geri çeksin. Ali Rıza Paşa ne dedi onlara? Bu meclisin iradesi, halkın iradesi. Biz buna karşı çıkamayız dedi. Tabii Ali Rıza Paşa bu baskılara dayanamıyor. Yeni hükümeti Salih Paşa kuruyor ancak Salih Paşa yeni bir hükümet kursa da arkadaşlar itilaflar yine yapacağını yapıyor. dokuz Mart'ta Türk Ocağı'nı basıyorlar. on beş Mart'ta yüz elli kadar Türk aydınını tutukluyorlar arkadaşlar. Ve on altı Mart'ta bizim bu sene karantinamızın başladığı tarihte İstanbul'u resmen işgal ettiler. Meclisi dağıttılar. Mebusları yani milletvekillerinin kırk kadar milletvekilini tutuklayıp Malta adasına sürgüne gönderdiler. Bir kısmını ise hapise koydular arkadaşlar.
Salih Paşa bu baskılara, bu meclisin dağıtılma olayına karşı çıkıyor ve istifa ediyor. Onun yerine tam da istedikleri adam hükümeti kuruyor. Yani Damat Ferit Paşa. Ve Damat Ferit Paşa hükümeti kurduktan sonra diyor ki meclisi kapattım. Zaten meclis çoktan bitirilmiş hani. O da onun kapatma düğmesini bulup söylüyor. Öyle diyelim. Peki ha bir de şöyle bir şey de vardır. İtilaf devletleri İstanbul'u işgal ettikten sonra şöyle bir de bildiri yayınlamıştır. Bak insanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Dedikleri şey şöyle. E, bizim amacımız payitahtı korumak, İstanbul'u korumak, Osmanlı'yı korumak. E, işgaliniz geçicidir diyor İstanbul halkına. Ancak diyor Anadolu'da yapılan faaliyetler devam ettiği sürece işgaliniz kalıcı olacaktır diye bir de bildiri yayınlıyor. Buradaki amaç ne? İstanbul'u milli mücadeleyle düşman, e, milli mücadeleyle İstanbul arasında düşmanlık yaratmak. Onları birbirine karşı düşürmek. Peki İstanbul işgal edilecek, meclis dağıtılacak, biz ne yapacağız? Duracak mıyız öyle boş? Tabii ki hayır. Tepkimizi vereceğiz. Bu süre zarfında arkadaşlar bu işgalle diyoruz ki Osmanlı bir kere fiilen bitti. Ee, arkasından Fevzi Çakmak da bu durumlar sonrasında milli mücadeleye katılıyor Ankara'ya gelerek. Tabii ki İstanbul ile ilgili her türlü haberleşmeye, para, değerli eşya alışverişi kesildi. Çünkü neden? Bundan sonra İstanbul'a gönderilecek olan her şey kimin kasasına gidecek? İşgalci kuvvetlerin kasasına gidecek gençlik. Ziraat Bankası'nın, Osmanlı Bankası'nın ve Düyun-u Umumiye'nin Anadolu'daki mal ve para varlıklarına el konuluyor. Mustafa Kemal Anadolu'da bulunan işgal subaylarının, özellikle İngiliz subayları tutuklanıyor arkadaşlar. O emri veriyor ve Geyve Ulukışla bu Adapazarı civarındaki demiryolları tahrip ediliyor. Neden arkadaşlar e, demiryolları tahrip ediliyor? Çünkü İtilaf devletleri hani e, işgalciler o demiryolları sayesinde iç kısımlara, Anadolu'nun iç kısımlarına daha rahat ulaşabiliyorlardı. Amacımız işgalin daha da iç kısımlara yayılmasını engellemek. Mustafa Kemal arkadaşlar işgal sonrası bir bildiri yayınlıyor. Meclis-i Mebusan'dan kaçabilen, e, kurtulabilen milletvekillerinin Ankara'ya gelmesi gerektiğini söylüyor. Bu bir zorunluluktur diyor. Siz halkın seçtiği insanlarsınız. Sizin e, seçilmeniz, yani sizin e, vekillik hakkınız saklıdır bizde diyor. Gelin Ankara'ya kurulacak olan yeni meclise katılın. Tabii tutuklanan milletvekilleri var. Onlar için yeniden seçimler yapılıyor. Ama bu seçimlerde milliyetçilik ön plana tutulacaktır gençlik. Gayrimüslimler bu meclislere katılmayacaktır. Ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Ne oldu? Birinci meclis, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Onu da bir sonraki videomuza bırakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.